Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir video başlıyorum. Bayağı da yorulduk buraya çıkana kadar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün hiç bir zaman girmediğimiz ormana gireceğiz. Yani daha önce hiç girmediğimiz ormana. Şimdi birazdan görürsünüz belki arkamda. Köpeklerimizin hepsi yanımızda, şöyle göstereyim. Ee, bilmiyorum. Yani öyle çok domuzların çok sık kullanacağı bir orman değil. Ama yine de girip bir köpeklerimizi falan böyle kokularını mokularını aksiyon, inşallah aksiyonun içine atılacağız. Ee, her zamanki gibi emniyet için tüfeğim yanımda. Güvenlik açısından. Ee, bir canlı ateş edeceğim, ateş edeceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Çok zor da kalmadım müddetçe. Kendimden uzaklaştırmak için edersem ederim. Öldürmek için etmem. Ama benim amacım ormana girip köpeklerimi ee, test etmek. Yani testten ziyade o aksiyonu, o heyecanı sizlere yaşatabilmek. Zaten ben de seviyorum. E, hayvanlarım hemen gözümün önünde arkadaşlar. E, öyle bir ormana gireceğiz. Güzel, manzaralı bir ormana girmeyi düşünüyorum. İnşallah e, güzel bir video olur. Ne zamandır böyle bir video gelmemişti. Hepinizin sevebileceği bir video olur. Bilmiyorum nereye karşılaşacağız. İnşallah güzel bir hayvanlarla karşılaşırız. Çok zannetmiyorum ama inşallah bir şeyler gösterme fırsatımız olur diyerek şimdi size hemen kameramı ayağımın dibinde bir şeyler var. Onları size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Burada da çok taze bakın. Birisi eski. Şu an kamerada sol tarafta kalan e, e, eski bir kurt dışkısı. Yanındaki ise daha taze. E, ama içinde ne görüyorum derseniz arkadaşlar. İçinde yumurta gibi bir şey var. Yumurta kabuğu gibi. Yani hayret bir şey. Kurdun kurt yani yumurta şey miymiş yoksa ya da kemiğin kenarları da olabilir arkadaşlar. İnce kemiklerin. Zaten burayı daha önce size göstermiştim. Yani göstermiştim derken arkadaşlar, ee, şu hani kurtların geçiş noktası diye göstermiştim. Burada da inler var. Ama bunlar muhtemelen tilki ini. Muhtemelen arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Tabi kameramı kafama takacağım arkadaşlar. Şu an elimde ama ee, kafama sabitleyip. Bakın burada da yine keza daha çok eski olmayan bir kurt dışkısı var. Buraya köpek çok fazla gelmez. Bizim köpeklerimiz gelir ama burada çok durmuyorlar böyle. Şimdi arkadaşlar kameramı kafama sabitleyeceğim. İnşallah açıyı güzel bir şekilde ayarlarız ki her şeyi net bir şekilde çekiyoruz. Kameramı ayarlayayım. Evet arkadaşlar.
Geldik. Tepeye çıktık. Güzel bir manzaralı bir yer demiştim. İnşallah kameramız güzel çekiyordur. Şöyle. Müthiş bir yer. Bakın köpekler görünüyor mu bilmiyorum ama köpekler şu anda tilki dışkısıyla ilgileniyorlar. Burada tilki yuvalar var. Şimdi oraya doğru geçeceğim. Normalde aşağı doğru gidecektim. Ama size bir göstereyim. Burası da bir uçurum. Zaten bu hayvanların neden sürekli böyle uçurum kenarlarına yuva yaptığını da anlamıyorum arkadaşlar. Yani en son vardı. En son burada böyle bir şey vardı ama buraya böyle öyle bir şey inmiş ki. Arkadaşlar o kadar sert bir yer ki. Ama öyle bir basmış. Mübarek. Sanki şey yapmış. Bakın arkadaşlar. Oo lan tilki dedik ama sanki de tilki de gibi değil arkadaşlar. Ne kadar büyümüş lan buradaki şeyler. Bakın arkadaşlar her tarafta in var. Köpeklerimiz de geliyor. Bakın. Buralar komple in. Lan yoksa burası ananı satayım. Arkadaşlar nasıl in lan burada böyle? Şuna bakın, buraya kadar gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. İnşallah görünüyordur. Kamerayı kafamdan almayacağım arkadaşlar. Bugünlük böyle. Bakın burada kocaman bir in var. Gerçekten çok büyük. Hele şuna bakın arkadaşlar. Bu oradakinden de büyük. Paşa gel. Paşa. Gel oğlum gel. Paşa. Küçük küçük. Gel. Gel oğlum. Ha, ha, ha. Görmediler arkadaşlar. Aha bozok. Bozok bu. Bir tek zalim fark etti. Ama arkadaşlar gel. Ah, gel oğlum gel gel. Oğlum o nasıl bir şeymiş öyle lan? Arkadaşlar buraya ben bile girerim yani, o kadar büyük. Ama ama bakın örümcek ağlarından kullanılıp kullanılmadığını anlayabiliriz. Kullanılmıyor. Burası zaten o şeylere yakın. Öbür tarafta da in vardı arkadaşlar. Çok uzak değil. Bakın kocaman bir in. Yani içinde her tarafa bir geçiş var. Yani muhtemelen bu tilki de olabilir. Porsuk da olabilir. Bakın burada da var arkadaşlar. Burada da muhtemelen çıkış şeyleri var. Hava alma şeyleri var artık ya da oradan bir giriş varken hani çıkılıyor muydu ya da onu ben bilemem. Bakın arkadaşlar inşallah gözüküyordu. Burada da var bir tane. Kamerayı şimdi sabitledim ama kafama inşallah hani bir şey yoktur. Orman delik deşik. Genelde de hep böyle tepelere böyle bakın aşağıda var. Her ne kadar gözükmesi de arkadaşlar aşağılarda var delikler. Koskoca ormanı delik deşik etmişler.
Enteresan. Tabi e, kullanılmamış arkadaşlar. Muhtemelen bu inleri kışın kullanıyorlar. Ya da yavrulama dönem, döneminde. Ama bayağı adam beri kullanılmadı. Bariz bir şekilde açık. Ne ben sizi kandırayım ne de siz hani kullanılıyor diye. Ne de siz kanın arkadaşlar. Kullanılmadığı çok bariz bir şekilde belli. Az önce bir şey fark ettiyseniz Paşa'yı çağırdım gelmedi arkadaşlar. Paşa'ya kıs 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 diyorum mesela. Onu da yapmıyor. Yani kıs kısa alışık değil. Hani bizde kıs kıs ne demek? Şöyle bir şey. Ee, köpeğe yani gaz vermek, hadi oğlum demek. Hani hadi tut, öldür, parçala gibi. Aslında bir komut. Bütün köpekler hemen hemen kıs kıs dediğin zaman bir şeylerden anlar. Dağılıyor dağılıyor. <laughs> Ya, yemin ediyorum arkadaşlar tam bir şey. Yine diyorum muhtemelen bir kupayı kanı karışmış arkadaşlar buna. Eminim çünkü öyle bir de liderlik şeyi var köpekte. Buna da eminim. Çünkü her zaman büyük köpekler yanında olsa bile en önden gidiyor. İlginç bir şekilde. Davarım da aşağı inmiş ha. Ne kadar çabuk inmiş öyle. Neyse biz de çok oyalanmayalım. Aşağı doğru tehlikeli bir yer yok. Ama arkadaşlar hani şey var. Ana yol var. Hayvanlar ana yola kadar gider. Eğer bu kafaya koyarsa da. Bu arada şeyi bitirmedim. Dediğim gibi arkadaşlar, Paşa'yı görmüş olduğunuz gibi kıs kıstan hiç anlamıyor. Çağırıyorum. Kolay kolay gelmiyor. Ya tüfek olduğu için bilmiyorum artık sebebini. Ya da farklı bir şey var. Bu ormana daha önce sizde hiç gelmedik. Evet. Paşa yavaştan öne geçmeye başladı. Ama bu ormanı zamanında çok sık kullanıyorduk arkadaşlar. Hatta burada Yemek yemişliğim var. Böyle manzaraları severim. Öyle söyleyeyim. Çok güzel arkadaşlar. Buradan Kızılırmak daha yakın. Daha net bir şekilde gözüküyor iki ırmağın kavuştuğu yer tam gözükmüyorsa tam kaya geliyor arkadaşlar. Yine gösteremedik ama ilerleyen zamanda aşağılara doğru inerken gösterebiliriz. Müthiş güzel bir yer ya burası. Tabi domuz var mı bilmiyorum ama bakın. Çok taze bir şekilde inşallah görünüyordur. Muhtemelen tilki eşelemiş buraları. Ayakta da yıkılıyorum ha. Bakın. Buradan aşağı bir şey inmiş arkadaşlar. Görünür mü bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Buradan aşağı bir şeyin atlaya atlaya indiği çok belli. Bakın. Dağlı hemen kokusunu aldı dağlı. Buraya böyle koşa koşa inmiş. Dağlı hemen şey yaptı. O ne izi? Muhtemelen domuzdur arkadaşlar. Buraya böyle inmiş. Böyle hani hayvanlar koşarak inerken bakın hala iz devam ediyor. İster istemez arkadaşlar ayaklarıyla o pürleri şey yapıyor. Bakın daha yakın. Her zaman en önde. Küçücük bacağıyla en önden gitmeyi o kadar çok seviyor ki. Yarın bir gün büyüdüğünde de köpeklerin önünde her zaman dağlıyı göreceğiz galiba arkadaşlar. Ulan harbiden ne kaçmış böyle ya domuz arkadaşlar bakın. Oraya pislemiş. Domuz gitmiş. Demek ki burada da domuz var. Allah'ım bir denk gelse şöyle bir aksiyonu bir yakalayabilsek arkadaşlar. Ama burası da öyle çok sık bir orman değil görmüş olduğunuz gibi. Burası kesim olduğu için burada e, öyle hani görmüş olduğunuz gibi çok seyrek, yani aslında böyle korkulacak bir yer değil. Bakın burada kesim yapılıyor arkadaşlar. İşte hep böyle fazla çamları kestikleri için burası on numara. Aslında yangın da işte yangın içinde bu kesimin önemi çok büyük. Sık ormanın yangınıyla böyle hafif ormanın, yani seyrek ormanın yangını çok farklı olur. Hem müdahale, itfaiyecilerin müdahale etme açısından hem ormanın yangının oradan oraya hemen sarma mesafesinin olmasından kesim şart. Bizim köylüler zamanında yapmıştı arkadaşlar. Bayağı da oldu. Herkese, herkesin kendi mevkisinde kesim yapabiliyorlar. Tabi artık o insanlar olmadığı için köyde şu an kesim yapacak kimse yok. Bu yüzden de bizim arazimizde de başkaları köyün muhtarından muhtarına belli bir köyün adına para verip öyle kesim gerçekleştiriyorlar diye biliyorum.
Oğlum ya bak bak. Lan bu arkadaş, bu paşa. Lan niye geride kalıyorsun ya? Devam et oğlum. Aha. Arkadaşlar yabancı köpek lan ne geziyor bu burada? Paşa görmesin. Vallahi paşa görmesin ama paşa gördü. Gördü. Köpekler yenice gördü. Allah Allah. Oğlum lan bu köpek. Tut tut. İşte arkadaşlar kıs demek bu. Ben köpekler küçük ölbezler nasıl anladı? Ne geziyor lan bu burada? Anasını satayım arkadaş. Kafayı yemiş bu köpek ha. Bakın arkadaşlar paşa ona bir tepki göstermedi ama o gelince nasıl bakın arkadaşlar hemen cesaretlendiler. Nereye fırladılar bakın. Benim yanımda olan köpekler bir anda nasıl etrafa saçılmaya başladılar. İşte yani diyorum ya, paşaya hep sürekli böyle ona cesaret verecek bir köpek lazım. İşte anlatmak istediğim olay bu bakın. Hiç nereden geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl geldi, nereden gördü bizi? Bu ne lan dedim yani. Ormanın içinde muhtemelen sahibi sahibi şeye gidiyordu. Durağına gidiyordu. Bu da yoldan böyle kaldı. Bakın paşa nasıl gaza geldi. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Paşa felaket bir şekilde gaza geldi. İlginç ya, bu köpeğe hayret ediyorum arkadaşlar. Kovuyorum da. Ne zamandır gelmiyordu zaten fark ederseniz. Ama bugün yine nereden gelse ormanda yine karşımıza çıktı. Davarım aşağıda. Tabi davarım aşağıda ama arkadaşlar koyunlar bir tık daha ileri gittiler muhtemelen. Çünkü koyunların bazıları bağırıyor görmüş olduğunuz gibi. Paşa bu zamana kadar e, yalnız hareket etmediği belli arkadaşlar. Bu yüzden dolayısıyla yanına sürekli cesaret alabileceği ufak bir şey de olsa e, bir şey arıyor arkadaşlar. Yani bir kendine bir güvence arıyor diyebiliriz. Gerçekten koyunum aşağıda ama ben şu taraftan gideceğim. Buralar çok sık olmadığı için domuz tarafından da çok tercih edilen bir yer değil arkadaşlar. Zaten ormana girmeden önce de demiştim. Hani yani böyle çok sık domuzların kullanabileceği bir yer değil. Çünkü domuzlar genelde ters tarafları, sık ormanları seviyorlar.
Yani şöyle mesela böyle sık ormanlarda daha fazla oluyor. Evet, bir tosbağa daha ölmüş arkadaşlar. Yani muhtemelen ölmüş. Aynen. Bakın. Hem de yeni ölmüş arkadaşlar. Hiçbir şey yokken ölmüş. İşte bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu ikinci böyle oldu. Bu sene tosbağa ölmüş. Gördük. Muhtemelen arkadaşlar açlıktan ölüyorlar. Yani çok ciddi bir şekilde bakın. Daha önce buradaymış. Çünkü burada kurt izi var. Onu oraya ne götürmüş onu da bilmem de. Belki de o köpek götürmüş olabilir. Leş gibi de kokuyor zaten. Şimdi geldi. Açlıktan ölüyorlar arkadaşlar. Yani bu sene ananı satayım öyle bir koktu ki. Burnumla nefes aldığıma pişman oldum. Evet arkadaşlar. O sarı köpek muhtemelen bu kokuya gelmiş olabilir. Aşağılarda falansa. Köpekler geliyor. Ona lan dedim. Evet, dediğimiz gibi ee, tosbağalar arkadaşlar çok böyle açlıktan ölen tosbağa bu sene olmuştur. Çünkü e, hayvanlara bile yiyecek bir şey yok biliyorsunuz. Yağmur yağmadığı için ortalık kupkuru, çok kurak arkadaşlar. Tosbağalar da biliyorsunuz. Yani kaplumbağa. Biz tosbağa diyoruz arkadaşlar. Tosbağalar da biliyorsunuz yeşillikle kendilerini idare ettiriyorlar. Yeşillik de neredeyse sıfırlanmıştı yani. Bildiğiniz Afrika çölü gibi arkadaşlar. Birçok yer. Böyle olduğu için de maalesef ki hayvanlar yiyecek bir şey bulamayıp o zaten yağ da depolayamadıkları için muhtemelen muhtemelen öldüler arkadaşlar. Aşağıda bir ev var. Koyunlarım koy, koyunlarım gelmiş. Evet. Güzel bir orman gezintisi oldu ama hayvan görüntülemek yine nasip olmayacak gibi. Evet, burada da bir tane depo var arkadaşlar. Çok eskiden eskiden kullanılan bir depo. Tabii şimdi o kullanıyor. O evin sahibi kullanıyor. İçinde su var.
Su da aşağıdan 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 sondaj da basılıyor arkadaşlar. Sesim gitti. Şimdi davarım gelecek. Evet. Nereye geldik? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Kukurmağın olduğu bölgeye geldik. Daha önce bu ormana girmemiştik. Şu ormana giriyoruz arkadaşlar. Karşıdaki ormana giriyoruz normal şartlarda. Ee, oralarda domuzlar daha çok oluyor. Çünkü orası daha sık. Daha sık olduğu için domuzlar orayı tercih ediyorlar diyebiliriz. Burası bizim köyün girişi arkadaşlar. Ana yola iki kilometre. Yani bizim köy yukarı tarafta kalıyor. İşte bu da bizim köyün giriş bölgesi. Tabii yukarıda koyunlar bağırıyor çünkü bu koyunlar aşağı geldiler arkadaşlar. Onları bırakıp, evet, görmüş olduğunuz gibi burası bizim ova bu taraf arkadaşlar. Balık tutmaya geldiğimiz yer. Görmüş olduğunuz gibi. Burası da bizim köyün girişi. Koyunlarımız geldi. Koyunlarımızla birlikte indik diyebiliriz. Tabi arkadaşlar, bir tosbağa açlıktan ölüyorsa yani hesabını siz yapın artık. Koyunların bu kadar gezmesinin normal olduğunu karşılayabilirsiniz yani. Çünkü ot yok arkadaşlar. Sürekli söylüyorum. Yeşillik neredeyse yok. Artık yeni yeni geçen de yağmur yağmaya başlayınca çıkmaya başladı. Bu yüzden dolayısıyla ee, bundan sonra belki paçayı yırtarlar ama bu saatten sonra çok sanmıyorum arkadaşlar. Aleykümselam. Bakalım ilerleyen zamanda nasıl olacak? Yavaş yavaş otlar çıkmaya başladı. Bu saatten sonra paçayı kurtarırlar ama arkadaşlar yani artık olan da oldu diyebiliriz. Evet. Davarım da geldi.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın yanına geldik. Allah'a şükür. Dediğim gibi oldu. Hayvanlar indi. Biz de indik. Bakın. Yani gerçekten kuraklık o kadar çok bu sene hani ön plana çıktı ki. Yani ot yok. Normal şartlarda. Şimdi bu hayvan ne yiyor diyenlere göstereceğim arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde. Bakın arkadaşlar. İşte hayvanın yediği şey şu. Şu anda. Şu otlar. Yeşil olarak görükmüyorlar ama toprağa yapışmış bir şekilde hayvan bunu yiyor. Normalde bu şu an arkadaşlar bu, bu da yoktu. İşte geçenlerde bayağı bir iki kere güzel yağmur yağdı. Ee, o yağmurun yağmasında çıktı arkadaşlar. Eğer sürekli yağmur yağsaydı, yani eğer gerçekten yağmur yağmış olsaydı bu otlar, bu tarla komple bunun yüzünle kaplanacaktı. Bize de çok bir sıkıntı olmayacaktı arkadaşlar. Yine bunlar oyun oynuyorlar. Bak yine birinin ya dişi kanadı ya bir şey. Şeyin zalımın üzerinde az bir şey kan var. Sürekli oynuyorlar arkadaşlar. Güzel bir şey oynamaları. Çünkü öğreniyorlar. Tabi biraz bir an önce büyüseler iyi olacak arkadaşlar. Bu arada Samsun'a verdiğim e, yavrular arkadaşlar iki tane vermiştim. Ölmüş. Ee, herhangi bir hastalıktan değil. Verdiğimiz arkadaşın söylediğine göre köpekleri vurmuşlar arkadaşlar, yavruları. Çünkü abi diyor, benim diyor hani köpek beslememi köyde istemiyorlar diyor. Bulunduğu yerde istemiyormuşlar arkadaşlar. Eğer gerçekten vurulduysa onları vuranların Allah belalarını versin. Yani ne diyelim? Hani eğer ben şimdi arkadaşın yalancısıyım. Yani kardeş bize öyle söyledi. Eğer gerçekten vurulma olayı varsa da ben olsam peşini bırakmam yani. Bunu kim yaptıysa. Ben emek vereceğim. Adam gelecek benim köpeğimi vuracak. Ki bunlar daha yavru arkadaşlar. Yani şu köpek kime zarar verebilir? Hani şunlar. Hadi diyelim ki büyük köpek işte gider birinin bir şeyini boğar. Bir şey, birinin tavuğunu yer. Bir şey olur. Bir zarar verir. O sinirle, o öfkeyle kalkarsın. Tabii ki de bunun amacı da öldürmek değil. Hani yani vurmak değil yani. Onun ya hayvanın yaptığına karşılık onu öldürmek değil. Sonuçta biz de hatalar yapabiliyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Hata yaptık diye bizim de mi vurulmamız lazım? O yüzden Abi vurdular köpek, işte köye gitmiş, bir şey olmuş. Döndüğümde ikisini de ölü olarak buldum falan filan dedi. Vallahi kardeşim geçmiş olsun dedim. Üzüldüm yani ama şu an durumu tam bilmediğim için bir şey de diyemem yani. O yüzden Samsun'a verdiklerimiz maalesef ki ölmüş. Fotoğrafını falan çektim mi dedim. Çekmedim abi dedi. Sinirle dedi. O an dedi. Ben de tamam kardeşim dedim yani yapacak bir şey yok. Ee, siyah yavruyla ala yavruyu merak edenler var buraya verdiğim. O siyah yavrunun fotoğrafını istedim arkadaşlar. Aslında çok uzak değil ama e, müsait olup bir gidemedik. İkisi de aynı, ikisi de hemen hemen aynı yerde. Yani aynı koya verdim. Şşş. Aynı koya verdim. O yüzden gitsek ikisini de görebiliriz ama şu, şu anda onların işleri yoğun. E, çeltik işiyle uğraşıyorlar. Şu anda da çeltik zamanı burada. O yüzden arkadaşlar muhtemelen arkadaşın işleri yoğun olduğu için fotoğrafı atamadı. Siyah yavruyu ben de merak ediyorum. Ala yavruyu daha önce gördüm. Ama son gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Ala yavru arkadaşlar e, şeylerden daha ayaklı duruyordu. Bizim bunlardan. Tabi arkadaşlar tek yavruya bakmakla çift yavruya bakmanın arasında fark var. Öyle söyleyeyim. Ee, yani ister istemez bir etkilenme oluyor yani. Ama olsun. Büyüdükleri kadar yapacak da bir şey yok. Ne kadar büyüseler yani göğe direkt olacak halleri yok. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar ormana girdik. Çok bir şey yakalayamasak da iyiydi. İnşallah daha aksiyonlu videolarda buluşmak dileğiyle diyorum. İnşallah yağmurlarımız yağmaya devam eder. Ee, otlarımız yeşerir. Biz de rahat ederiz. Tek temennimiz bu. Şu an ot olsa yani hayvan durar arkadaşlar. Kazınır da kazınır. Ot olmadığı için ya biz de çok sıkıntı çekiyoruz. Çok yoruluyoruz. Yani günde atıyorum on kilometre yapacakmışız. yirmi kilometre yapıyoruz çünkü ee, hayvan bir türlü yerinde durmuyor. Aç, ot arıyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayısıyla bir an önce yağmurlar yağıp otlar çıkarsa ki önümüz kış zaten çok da çıkmaz ama yine hayvanı tutacak kadar çıkar arkadaşlar. Sonuçta buraya çok kar yağmıyor. İnşallah yağmurlarımız yağar, otlarımız çıkar, biz de mutlu oluruz. Değil mi Bozok? Bozok'la bu videoyu bitirelim arkadaşlar. İnşallah başka güzel videolarda buluşmak dileğiyle diyorum. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.